Selamlar, kanalıma hoş geldin. Bin bir zorlukla çektiğim bu videoda ışık, açı, kamera gerçekten beni acayip zorladı. Beraber Ekim Bullet Journal setup'ımı kuracağız. Biliyorum birazcık geç kaldım paylaşmak için ama inanın meşguldüm ve zaten videoyu 1 Ekim'de çektim. Yani ben hazırlarken Ekim'e girmiştik bile. Bullet Journal kurmak için en iyi zaman ay başlamadan bir hafta kadar önce bence. Çünkü kafan rahat oluyor, gidiyorsun, geliyorsun, bir şeyler çiziyorsun. Hiç zaman bulamazsam 2 gün önce başladığımda da bayağı yetişiyor. Bu sefer zamanımın önemli bir kısmını ilham bulmak için harcadım. Ne çizeceğim, Ekim bana ne hatırlatıyor diye çok düşündüm. Ardından temamı birden spesifikleştirdim. Yurtta bu sene yeni bir oda arkadaşım var ve kendisi çok tatlı biri. İlhamımı ondan alıverdim aslında. Gitar çalıyor, müzikle ilgileniyor. Ben de çalmasam da dinlemeyi çok seviyorum. O yüzden bu konuda birbirimizi tamamladık gibi oldu. Ve bence çok iyi bir inspiration oldu bana da. Videoya başlamadan tabii ki ben taslaklarımı çizmiştim. Size sadece nasıl şekillendirdiğimi ve renklendirdiğimi gösteriyorum videonun uzamaması için. Her ay olduğu gibi yine bir giriş sayfası, bir takvim sayfası, mood tracker sayfası ve haftalık planlayıcı sayfaları çizdim. Takvimimi küçük tuttum çünkü zaten haftalık planlayıcılarım var. Onu küçültünce de altta boşluk kaldı bayağı. Oraya habit tracker'ı sığdırmayı başardım. Artık yılın sonuna geldiğimiz için sayfalarımı gıdım gıdım harcamaya çalışıyorum. Çünkü journal'ım bitiyor neredeyse. Bu arada videoda sayfaları biraz rastgele renklendiriyorum. Gönlüm nereyi istiyorsa oraya boya serptim. Renk paletimi daha sonbahar temelli tuttum. Kırmızılar, turuncular ve kahverengiler derken ben cidden Ekim'e yakıştırdım bu temayı. Kağıdım maalesef sulu boya için uygun değil ama hangi bujo kağıdı uygun ki zaten? Şimdi baktım 110 grammış kağıdın gramajı. Yine de dikkatli olduğunuzda kağıda zarar vermeden boyayabilirsiniz. Ben bazı sayfaları boyarken arka geçmemesi için dikkat ettim. İyice kuruttum falan. Boya kurudukça daha koyu katlar sürerek biraz derinlik yakaladım. Hem de açık renklerde boya dağıtmak daha kolay oldu. Artık burada siyah bir fineliner kalem ile çizime geçiyorum. Gitarı çizmek zahmetli çünkü bıraktığım boşluklara dikkat etmem gerekiyor. Böylece ortaya yansıma efektli bir çizim çıkarabiliyorum. Arada kafam sürekli kadraja girip durduğu için özür dilerim. Yakından bakmam gerekiyor. O sırada odağı kayıyor kameranın. Bir yandan da piyano tuşlarını andıran prizmalar yaptım. Bu çizim bana teorik açıdan da bir şeyler kattı aslında. Gitarın altı telli olduğunu, notaları yazdığım satırları da dizek dendiğini öğrendim. Tabii bu kapak sayfasına da uzaklardan kopup gelen bir dizek ekledim. Üzerinde de okumayı bilmediğim birkaç nota var. Bu arada arkadaki sulu boya eklentileri kalemimizi biraz mahvediyor. Sulu boya üzerini çizmek yani. Kalem kuruyor. Ben de October yani Ekim yazısını yazarken kahverengi kalemimle problem yaşadım. Sonra keçeliye falan geçtim. Öyle bir şekilde düzeldi.
Bu arada kaligrafik yazmak cidden kolay. Hatta sana çok basit bir trik vereyim. Herhangi bir yazıyı yazarken kalemini aşağı indirdiğin her hamlede kalın yazarsan, kalemin yukarı gittiği her hamlede de ince yazarsan çok kolay bir şekilde havalı yazılar yazabilirsin. Ben bunu sık sık kullanıyorum. Yazıya her zaman yeni bir hava katıyor ve resmin özenilerek yapıldığını vurguluyor bence. Yani böyle bir sayfayı güzel bir yazı yazmadan geçmemeliyim. Kapak sayfalarına hoş sözler yazmayı da seviyorum. Genelde o sıralar kendimi yansıtacak sözler seçiyorum. Böylece üzerinden zaman geçip sayfaya geri baktığımda o zamanki Melis'in neler düşündüğünü, neler hissettiğini hatırlayabiliyorum. Zaten benim için bujo tutmanın temel amaçlarından biri anılarımı somut bir yerde biriktirebilmek, onlara ellerimle dokunabilmek. Eğer okunmuyorsa şunu yazmıştım. Türkçesiyle kaybolmuş hissetmekten asla korkmayanlara. Tabii ana temamda şunu kastediyor ki Ekim senin müziğin olacak. Burada da bir gitar kafası var ve teller gitardan fışkırıp kendi kendilerine akort yapıyorlar. Yanda kalan boşluğu keserek arka sayfanın görünmesini sağladım. Arka sayfadan görünen tablo da benim ders programım. Ben sayfayı kestiğimde arkada gözükecek görüntü de anlamlı olmalı ve o kısmı da ters durmuş bir gitara benzettim. Daha önce videoladığım iki tane daha journal kurulumum var. Oralarda mood tracker nedir, habit tracker nedir, hatta tam olarak bilmiyorsam bujo nedir bunları anlattım. Sağ üst köşeden veya video açıklamasından onlara da göz atabilirsin. Mood takibimi her zamanki gibi 5 ölçekli tutuyorum. Bu ölçü ideal oluyor çünkü bazı günler dümdüz bir modun olabilir. O zamanlarda 3'ü işaretliyorum. Haftalık çizelgelerim sapsade oldu. Biraz bol yazı yazmaya yer bıraktım. Boşlukları stickerla doldurmayı da çok seviyorum. Tabii ki kurşun kalem çizgilerini silmeden olmaz. Tema kapağına geri döndüğümde resim biraz eksik geldi gözüme. Bu nedenle beyaz akrilikle belli yerlere ışıltılar ekledim. Her yere değil, bazı kısımlarda arkadaki boya görüntüsünü görmek güzel geldi. 6 telli olduğunu öğrendim dedim ama fırça burada çok zorladı. Yanlışlıkla 7 tel çizmişim. Ben bullet journal kurulum videoları çekmeyi gerçekten seviyorum. Ayrıca bu videolarla insanlara ulaşıp onların çizimlerinde fikir verebileceğimi düşünüyorum. Bu yüzden video hoşuna gittiyse beğenmelisin. Böylece ben de daha fazla bujo videosu paylaşırım ve sana faydalı olacak şeylerden bahsetmeye devam ederim. Haftaya bullet journal hakkında bilmen gereken en önemli şeylerden bahsettiğim bir video yükleyeceğim. Onu kaçırmak istemiyorsan zile de tıklayabilirsin. Video açıklamasından sosyal medya hesaplarımı takip edip yeni içeriklerimden daha kolay haberdar olabilirsin. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Hepinize huzurlu ve mutlu bir Ekim dilerim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.